Gel bir sarılalım.
Gel sarılalım. Ay, tamam. Ne? Ne oldu?
Aşık oldum.
Ben de.
Ha?
Ben de.
<laughs>
Ben de.
Güzel bir aşktı.
Yaşayacağız da.
Memnun oldum.
Nereye?
Yok yani memnun oldum.
Nereye?
Bu kadar hani aşkımız bu kadar.
Şaka.
Yok. Gideyim ben yavaştan.
Ama çiçek?
Kalsın işte anı. Bakar sularsın. Bak bak naz yapıyor bir de.
Sen bana çiçek ver.
Bak bak cilve yapıyor. <laughs> Vallahi gideyim ya.
Ya nereye gidiyorsun ya? Gitme. Allah Allah.
<laughs>
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de.
Hmm.
Dedim ki elinde çiçek yok. Çiçek getireyim sana.
Allah Allah.
Evet. Yerden kopardım.
Hmm. Öyle bir yakışıklı bir beyefendiden çiçek almak çok güzel bir şey ama.
Efendim? Ha?
Yani yakışıklı birinden çiçek almak çok güzel bir şey diyorum.
Şaka.
Yo değil. Gel otur. Gelsene canım ya.
<laughs>
Niye gülüyorsun? Gel, ben çok ciddiyim.
Espri mi yapıyorsun?
Hayır tabii ki de çok ciddiyim.
Beni mi bekliyordun sen?
Evet seni bekliyordum.
Ciddi misin?
Evet.
Allah kahretmesin. Ben sana nasıl gidip çiçek almam ya? Hazırlıksız yakalandım.
Ya ben hayatımdaki ilk defa ilk bir çiçek alıyorum. Bu erkeği mi kaçıracağım? Gel.
Harbi mi?
Evet harbi tabii ki de.
Gitmeyeyim mi?
Gitme gel otur.
Sana git diyemem.
Kal kal. <laughs>
<laughs> Oturayım o zaman madem.
Otur canım otur gel.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi. Telefonda gördüm böyle Instagram'da dolanıyordum falan.
Evet ya canım sıkılıyor.
Evet. Keşke benim de böyle etrafımda Instagram'da dolandığın gibi dolansaydın.
Dolanırım vallahi, sen yeter ki ol. Ne?
Çok, çok hızlı olmadı mı ya?
Ya ne hızlısı? Ben çok mu çirkinim?
Yo.
Bence gayet güzelim. Sen de çok yakışıklısın. Hı?
Harbi.
Evet harbi.
%100.
%100.
İsmin neydi?
Ya
Benim de Fatih.
memnun oldum Fatih.
Ben de memnun oldum.
Aşkımız burada başlıyor demek ki. <laughs> Diyorum ki aşkımız burada başlıyor demek ki.
Ha? Belki benim sevgilim var.
Sevgilin olsa niye bana çiçek verirsin?
Sen biliyorsun bu işi.
Tabii ki de biliyorum.
Evet. Kesin.
<laughs>
<laughs> Kaç yaşındaydın bu arada?
19.
19.
Evet. Sen?
Kaç gösteriyor?
21, 22.
Hadi hadi.
Hadi hadi öyle.
Ciddi misin?
Evet.
21. Valla.
Gerçekten mi?
Ama hep küçük gösterdim sürekli. Sen nasıl bana büyük 21 dedin? 21 gösteriyor mu ben?
Hayır göstermiyorsun. Gerçekten küçük gösteriyorsun.
Niye 21 dedin o zaman?
İçimden geldi.
Ciddi misin?
Evet.
Aşk tesadüfleri sever.
Aynen öyle.
Gel bir sarılalım.
Gel sarılalım. Ay, tamam.
Ne? Ne oldu?
Daha ne olabilir ki ya?
Nasıl ne olabilir?
Yani beklemediğim tepkiler veriyorsun anlık reflekslerle falan. Benim şimdi kalbim burada pıt diye atacak, öleceğim gideceğim yani. Yere böyle.
Atsın zaten, ben de onu istiyorum. Benim kalbim pıt diye attı bu çiçeği.
Harbi mi?
E tabii ki de.
Senin benden istediğin çiçek olsun. Ben sana giderim yine çiçek birlikte çiçek toplarız hatta.
Ya ben sana ölürüm ama bana ilk defa bir erkek çiçek verdi. Bu yaşıma kadar hiçbir erkekten çiçek alamadım. Çünkü hepsi öküz. İlk defa centilmen, romantik birini bulmuşum. Kaybeder miyim?
Mum ışığında bir yemek. Üf.
Hayır demem yani.
Ciddi mi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Vay be. Senin gibi bir kız nasıl gelip de burada tek oturur?
Değil mi?
Nasıl erkek arkadaş... Sap mısın?
Sapım vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi sapım.
Bunun ucu kadar sap olduğunu iddia ediyor musun?
Hayır artık değilim, sen varsın.
Ha?
Sen varsın artık değilim.
Şaka.
Yo ciddiyim ben. Sen niye her şeyi şaka olarak algılıyorsun?
Beklemediğim tepkiler veriyorsun çünkü. Ben bu kadar şey hızlı beklemiyordum da ondan şey ettim.
E ne güzel işte.
Evet, aynen. Ha.
Senin hobilerin nelerdir? Biraz da seni tanıyalım.
Evet, benim hobilerim sarılmak.
Söyleyeyim sana.
Hobimi mi gerçekleşti?
Evet.
Evet, sarıl. Hadi ne?
Söyleyeyim sana gel. Canım benim ya. Sarılmak iyi bir şeydir.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Sarılmak içindeki duyguları ortaya çıkarmaktır.
Evet.
Aynen.
Evet.
Aşık oldum.
Ben de.
Ha?
<laughs> Ben de.
<laughs>
Ben de. Kesinlikle. Ve bir hafta evleniriz.
Sonra seninle Maldivler tatiline.
Sonra? <gasps> Sen ciddi olamazsın.
Şaka yapıyorum, o kadar param yok ya. Nereden çıkardın?
Olsun, biz de Kapadokya'ya gideriz Maldivler diye.
<laughs> Hayır, Maldivler yerine gidelim Bodrum sahilinde simit ayran yiyelim yani. Olmaz mı?
Ben senin her şeye varım.
Şaka.
Kesinlikle sen bana çiçek verdin.
Ama bak bugün çiçek veririm, sonra yarın çiçek vermezsem alınırsın falan.
Alınırım tabii ki de.
Ha, o zaman her gün çiçek mi almam gerekiyor sana?
Evet. Dereden geçeceği kadar mı iyi dayı diyorsunuz siz erkekler?
<laughs> Arada yerden koparım o zaman ya. İdare edersin herhalde.
Tabii ki de.
Harbi mi?
Çiçek çiçektir.
Ciddi misin?
Kesinlikle öyle.
Ya sen mükemmelsin ya.
Sen de öylesin.
Ne kadar anlayışlı bir insansın sen.
Sen de öylesin.
Ama bak şımartıyorsun beni.
Şımartacağım tabii. Birini bulmuşum, kaçırır mıyım?
Hayır, erkekler şımartılmaya gelmez. Lütfen yüz verme bu kadar.
Hayır ya, niye vermeyeyim? Senin gibi birini bulmuşum, kaçırır mıyım hiç ben?
Sen beni hak ediyorsun bence.
Evet, hak ediyorum.
Ben de seni hak ediyorum.
Evet. Kesinlikle.
Yalnız bir şey soracağım.
Tabii.
Ya bu konuda ciddiyim. Şaka mı yapıyorsun?
Hayır tabii ki de ya. Çiçek verdin bana, çiçek. Ben burada.
Kamera nerede Allah aşkına ya?
Orada.
<laughs> Ya ne kamerası ya?
Harbiden ne bileyim hani sanki burada oturdun böyle kamerayı koymuşsun, sosyal deney yapıyorsun falan filan gibi bir şey geldi bana.
Sen de geldin bana çiçek verdin ama. Ben burada sap tek başıma oturuyorum. Kimsecikler yok baksana.
Kimseler yok harbiden ya. Evet. Bir çiçek bir rolü bu kadar değiştirebiliyor muymuş ya?
Tabii ki de.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman ben sana böyle çiçek alsam
Oo, beni tanıyamazsın. Havalarda yakalayabilirsin anca.
şaka yapıyorsun.
<laughs> Tabii ki de.
O kadar yani.
Evet.
Vay canına.
Ya. <laughs> Ay bak şimdi utandım bana çiçek deyince.
<laughs> Kankalar hepinize merhaba. Videoyu çok ufak bir şekilde burada bölüyorum. Şimdi bildiğiniz üzere virüs dolayısıyla dışarı çıkmak, dışarıda para kazanmak bir miktar zorlaştı ve bu zamanlarda yapılabilecek en doğru şey genelde böyle evde para kazanma yöntemleri. Ben de genellikle böyle boş zamanlarımda evde tamamıyla tahminler üzerine para kazanıyorum. Ve şimdi size bu uygulamayı tanıtacağım. Binomo'da tamamıyla tahminler üzerine para kazanabilirsiniz. Grafikler şu anda standart seyrediyor ve ben 300 lira düşeceğine dair yatırım yapıyorum. Ve şu anda sonucu bekliyoruz. Evet kankalar, gördüğünüz gibi tutar hesabımıza geçti. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak Binomo ile demo hesabınıza ücretsiz 1000 dolar alabilirsiniz. Şuraya bıraktığım evde kal promosyon kodunu kullanarak da gerçek hesabınıza %100 bonus kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. O zaman videoya devam edelim. Bay bay. Biz burada boşuna oturup zaman kaybediyoruz ya. Bizim seninle moka içmemiz lazım.
Hadi gidelim moka içelim.
Moka içelim. Moka seviyor musun?
Evet, moka içelim. Severim.
Harbi mi?
Evet.
Ben seni sevdiğin her şeyi severim ya. Yani çikolata.
Cheesecake de ısmarlarsan olabilir.
Cheesecake yerine beni yesen. Cazip bir teklif.
Yerim, niye yemeyeyim?
Harbi mi?
<laughs> Bal gibi çocuksun.
Löp löp ye.
<laughs> Laf laf yerim.
<laughs>
<laughs>
Okuyor musun bu arada?
Okuyorum.
Okuyorsun. Ne okuyorsun?
Evet. Moda tasarım.
Aa, telefonum burada kalmış.
Aa, teşekkür ederim. Fotoğraf falan çekelim mi?
Olur.
Aşkımızı ölümsüzleştirmemiz gerek. Gel.
Ha, doğru. Artık ölümsüz oldu.
Evet, ölümsüzüz artık.
Instagram'dan artık başka aşkların fotoğraflarına bakacağını bizim aşkımızın fotoğrafına daimi bir şekilde bakabilirsin.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Evet.
Bizim aşkımız olay olacak.
Biz de Instagram'a fotoğraflar atıp insanlara olay oluruz ve özendiririz.
Gerçekten mi?
Kıskandırmak mı istiyorsun?
Evet.
Harbi mi? Kimi?
Onlar beni bu zamana kadar kıskandırdılar. Ben de onları kıskandıracağım.
Evet, mesela şeyi fark ettim. Ben böyle gelirken yandan senin bir tane çiftin bir fotoğrafına baktım gördüm ve iç geçiriyordun.
Hı hı. Sorma. <laughs> Sorma.
<laughs> Ve bunu gördüm, dayanamadım. Dedim ki bu kız yalnız kalmış. Bu fotoğrafı Instagram'a atıyorsun.
Söz mü?
Sen atıyorsun.
Ben atarım canım.
<laughs> Tamam, birlikte atalım o zaman.
<laughs> Tamam atalım. Seninle pilates yapabiliriz aslında.
Ha?
Pilates.
Ha.
Evet.
Pilates. Ama bilmiyorum ki ben pilates ya. Nereden bileyim şimdi? Topla yuvarlanacağız falan herhalde.
Ya canımın içi, ben sana öğretirim.
Ciddi misin?
E tabii ki de.
Tamam. Sen pilates yaptın mı hiç? Ne kadar süre yaptın?
Yaptım tabii ki de. Ben bir yıldır yapıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam, çok güzel. O zaman pilates yapalım seninle.
Süper.
Bir de hip hop dansı alalım.
Okey. Onu da ben bilmiyorum ama.
Onu da ben biliyorum.
<laughs> Tamam o zaman.
Hadi iyisin. <laughs>
<laughs> Bak görüyor musun? En büyük aşklar tesadüfle başlar ve birbirimizi 2 dakikacıkta tamamladık.
Sanki 40 yıldır birbirimizi bekliyormuşuz ya. Ya böyle bir tesadüf olamaz.
Kesinlikle öyle. İşte aşk bu.
Aynen. Ha?
Aşk. Evet.
Leyla ile Mecnun kadar olabilir miyiz?
Leyla ile Mecnun bizim yanımızda halt yemiş.
Ben senin için yani Leyla Mecnun için dağları deliyor. Yok, Mecnun Leyla için dağları deliyor.
Ben senin için dünyayı delerim.
Ben senin için Everest'i delerim ben.
Vallahi mı?
Ha.
İyi tamam o zaman, oldu bu iş.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Biz bence şu 10 dakikalık 20 dakikalık süreç içerisinde çok güzel bir örnek aşk yaşadık. Evet.
Kesinlikle yaşadık zaten ya, yaşayacağız da.
Aynen, güzel bir aşktı. Memnun oldum.
Nereye?
Yok yani memnun oldum.
Nereye?
Bu kadar hani aşkımız bu kadar.
Şaka.
Yok. Gideyim ben yavaştan.
Ama çiçek?
Kalsın işte anı. Bakar sularsın.
Bu solar sen gidersen. Yaşatamam ki sensiz ben bunu.
Ben öpücük atarım onu arada.
Ya saçmalama, sen gidemezsin, hayır.
Niye ya?
Ben sana aşık oldum.
Bak bak naz yapıyor bir de.
Sen bana çiçek ver.
Bak bak cilve yapıyor. <laughs> Ya şaka bir yana ben kalkayım ben. Müsaadeni isteyeyim.
Gitme bana ne.
Hadi hadi. Vallahi gideyim ya.
Ya nereye gidiyorsun ya? Gitme.
Ha.
Gitme, nereye gidiyorsun?
Ama şu an yaptığın her şey şaka gibi geliyor bana ya.
Fatih'cim, sen beni şakalayabileceğini mi zannediyorsun? Hı?
Ney?
Ne? <laughs>
Şaka.
Şaka.
Ana.
<laughs>
Biliyor muydun?
E tabii ki de biliyordum.
Nerede?
Ya seni tanımayan mı var bu memlekette?
<laughs>
Allah Allah.
Ha şey yani videolarıma denk geldin.
E tabii ki de denk geldim. Bütün sayfalarını takip ediyorum.
Şaka.
Evet, bir kere de ben seni şakalayayım, ne olacak?
O zaman el sallayalım.
<laughs>
Şaka gibi ya. Ama umutlarımla oynadın sen beni.
Umutlarımla, çiçeğimle birlikte.
Ben sana aşık olmuştum.
<laughs> Ben sana aşık olmuştum asıl canım.
Gel bir sarılalım o zaman.
<laughs> Hadi sarılalım.
<laughs>
<laughs>
Aga be, üzdü bu aşk buraya kadarmış demek ki.
Bu aşk buraya kadarmış.
Ama ben başlattım. Keşke kalkmasaydım.
<laughs> İşte çiçeğimiz bak.
Allah kahretmesin. Evet o da. O anı kalsın o.
E kalacak tabii ki de.
Bu arada bunu yayınlamamızda herhangi bir sıkıntı olur mu? Yayınlayabilir miyiz?
Hayır hayır, problem yok.
Öyle mi? O zaman oturalım biz böyle muhabbet edelim ya.
Tabii ki de yayınlayabilirim. Hadi oturalım o zaman.
Aynen. Kanka sen de kamerayı kapat.